Bugün sizlerle birlikte P K X oynuyoruz. Ee, şimdi doktor oluyoruz. İyileştiriyoruz yani. Bir nevi doktor oluyoruz. Evet, oyunda doktorum çıktı. Hasta bir ol, olduysa o zaman beni çağırın lütfen. İğne yaparım size. Çocuklar iyi mi? Garibim ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun ya? Deli misin be? Hasta olan var mı biri? Allah. Çekilin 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 oradan. İğneyi çıkartayım da. Nerede iğne? Nerede iğne? Nerede iğne? Burada. Tamam. İğne yapalım. İğne yapmazsan iyileşmezsin. Evet. İğne yapıyoruz. Tamam. Bakalım. Evet, iyileştin. Çok iyi. Tamam. Bugün de fazla para kazandım ha. Ne alsam bunlarla? E zaten var ya benim kıyafetim. Gidiyoruz şimdi.